Josef Mengele Nazi toplama kampı Oşah'ta yaptığı acı verici ölümcül deneylerle bilinen bir Alman Nazi doktor. iki milyon kişinin insanlık suçu işlenerek öldürülmesinden sorumlu tutulmaktadır. Savaştan önce antropoloji ve tıp alanında doktora yapmış ve bir araştırmacı olarak kariyerine başlamıştır. bin dokuz yüz otuz yedide Nazi Partisi'ne ve bin dokuz yüz otuz sekizde S S'e katıldı. İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında tabur sağlık görevlisi olarak atandı, ardından bin dokuz yüz kırk üçün başlarında Nazi toplama kampları servisine transfer edildi ve Auschwitz'e atandı, burada insan denekler üzerinde genetik araştırma yapma fırsatını yakaladı. Deneyleri, kurbanların sağlığına veya güvenliğine bakılmaksızın, öncelikle ikizlere odaklandı. Mengele, Münih Üniversitesi ve Frankfurt Üniversitesi'nden tıbbi antropoloji üzerine doktora yaptı. Ocak bin dokuz yüz otuz yedi yılında Frankfurt'ta Kalıtsal Biyoloji ve Irk Hijyen Enstitüsü'nde çoğunlukla ikizler ile ilgili genetik alanında yaptığı araştırma ile tanınan lider bir bilim adamı olan Doktor Otmar Freiherr von Verschuer'in asistanı oldu. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Nazi Partisi'ne katıldı. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında tıp diplomasını aldı ve S S'e katıldı. Mengele bin dokuz yüz kırk yılında orduya, daha sonra Waffen-S S'te bir asker olarak sivrildi. S S, Muharebe Kolu Sağlık Hizmetleri için gönüllü oldu. Haziran bin dokuz yüz kırk bir yılında Ukrayna cephesindeki çabaları için ikinci sınıf demir haç verildi. Rus cephesinde mücadele etti ve yaralandı. Üç Alman askerinin hayatını kurtardığı için S S Hauptsturmführer, yüzbaşı, rütbesine terfi etti. Toplama kamplarında mahkumlar üzerinde tüyler ürpertici insan deneyleri gerçekleştirdiği için, insanlar üzerinde yaptığı, onları ölüme kadar götüren tıbbi deneylerden dolayı, doktor olmasının da etkisiyle kendisine ölüm meleği adı verildi. Toplama kampındaki mahkumların hangisinin öldürüleceği, zorla çalıştırılacağı ve üstünde deney yapılacağını belirleyen S S doktorlarından biridir. Daha sonraları insanlık suçu olarak kabul edilen testlerinden bazıları, bir S S subayının kötü şartlara ne kadar dayanabileceğini ölçtüğü, Nazi kamplarında toplanan Yahudiler, saf Cermen soyundan olmayanlar veya engelli insanlar üzerinde yaptıkları testlerdir. Bu testlerde kobaylara asker üniforması giydiriliyor ve bir S S subayının paraşütle uçaktan atladığında ne kadar basınca dayanabileceğini ölçmek için kobayı bir basınç odasına sokuyor, bu odada iç organları patlayana kadar basınç uygulanıyordu.
Diğer bir deneyde ise Kuzey Kutbu'na gidecek bir S S subayının deniz soğuğuna ne kadar dayanabileceğini ölçen testi. Bu testin kobay üzerinde uygulanışı ise, onu buz dolu bir küvete sokmak ve soğuktan ölene kadar onu gözetim altında tutmaktı. Deneylerinden bir diğeri ise, saf Cermen ırkları üzerinde uygulanacak testlerin kobaylığını, toplama kamplarındaki Yahudi ağırlıklı esirler üzerinde uygulamaktı. Cermen soyundan gelen Ari ırktan doğan çocukların göz renkleri mavi renkten farklı bir renk olursa, bu rengi mavi renk ile değiştirmek üzerine deneyler yapıyor, bu deney sonucu elde ettiği sıvıları esirlerin göz bebeklerine şırınga aracılığı ile enjekte ediyordu. Bu yaptığı test ise başarısızlıkla sonuçlanmış ve birçok insanın kör olup ölmesi ile sonuçlanmıştır. Aynı zamanda birçok esir üzerinde anestezi uygulamadan vücutlar üzerinde kanlı deneyler yapmıştır. Küçük çocuklara ciddi hastalıkların mikropları enjekte edildi ve bu hastalıklara çocukların ne kadar dayanabildikleri ölçüldü. Pek çok masum çocuk işkence çekti, sakat kaldı veya öldü. Josef Mengele cüceler üstünde de acımasız deneyler yaptı. Örneğin cüce kardeşler üzerinde ırk araştırmaları yaptı, litrelerce kan aldı. Kampa yeni gelenleri eleyen, gaz odasına gönderen Doktor Mengele, cüce deneylerinde iki bin ve ayıklama işlemlerinde de iki milyon kişinin ölümünden sorumlu tutuldu. Kızıl Ordu yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz kırk beşte Auschwitz'i ele geçirdi. Mengele, Sovyetler gelmeden bir hafta önce, on sekiz Şubat'ta Gross-Rosen kampından kaçtı ve batıya, Saaz'a, şimdi Atek, bir Wehrmacht subayı kılığında seyahat etti. Haziran ayında Amerikalılar tarafından savaş esir alındı fakat büyük savaş suçlusu listesinde olduğu tespit edilemedi. Temmuz ayının sonunda serbest bırakıldı ve adı Fritz Ullmann olarak, daha sonra Fritz Hollmann olarak değiştirilmiş sahte belgeler hazırladı. Auschwitz kayıtlarını kurtarmak için Sovyet işgali altındaki bölgeye bir gezi de dahil olmak üzere kaçak olarak birkaç ay gezdi ve bir farmhand olarak Rosenheim yakınlarında bir iş buldu. Yakalanacağı ve ölüm cezası alacağı endişesiyle on yedi Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Almanya'dan kaçtı. Eski S S üyeleri tarafından yardım alarak Cenova'ya gitti. Orada Uluslararası Kızıl Haç Komitesi tarafından takma adı Helmut Gregor isminde bir pasaport aldı. Temmuz ayında Arjantin'e gitti. Karısı ona eşlik etmeyi reddetti ve bin dokuz yüz elli dört yılında boşandılar. Mengele, Vicente Lopez banliyösünde bir yatılı evde ikamet ederken Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te bir marangoz olarak çalıştı.
Birkaç hafta sonra, Buenos Aires'te daha varlıklı bir mahallede Nazi sempatizanı olan birisinin evine taşındı. Ailenin tarım ekipmanları şirketinde bir tezgahtar olarak çalıştı ve bin dokuz yüz elli bir yılında başlayan bölge satış temsilciliği vasıtasıyla Paraguay'a sık geziler yaptı. bin dokuz yüz elli üç yılında Buenos Aires'in merkezinde bir dairede ikamet etti. bin dokuz yüz elli dört yılında Olivos banliyösünde bir ev kiraladı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Arjantin hükümeti tarafından yayımlanan dosyalarda, Mengele'nin Buenos Aires'te yaşarken kürtaj yapabilmesi dahil olmak üzere lisansı olmadan doktorluk yapabildiğini göstermektedir. Savaşın bitmesinden sonra ilk olarak başka bir isimle Avusturya'da saklandı, daha sonra ölene kadar kalacağı Güney Amerika'ya kaçtı. Burada bin dokuz yüz elli dokuza kadar Arjantin'de yaşadı. Mengele'nin sağlığı bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri giderek kötüleşiyordu. bin dokuz yüz yetmiş altıda felç geçirdi, yüksek tansiyon geçirdi ve dengesini etkileyen bir kulak enfeksiyonu geçirdi. yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda, Brezilya'nın Bertioga adlı sahil beldesinde arkadaşları Wolfram ve Liselotte Bossert'i ziyaret eden Mengele, denizde yüzerken tekrar inme geçirdi ve boğularak hayatını kaybetti. Cesedi, Mengele'nin bin dokuz yüz yetmiş birden beri kullandığı kimliği Wolfgang Gerhard adı altında Embu das Artes'e gömüldü. Mengele'nin sonraki yaşamında kullandığı diğer takma adlar arasında Doktor Fausto Rin ve S. José Alvarez Aspiazu yer alıyordu. Kimliği Campinas Devlet Üniversitesi uzmanları tarafından D N A testi yapılarak anlaşıldı.